Değerli arkadaşlar, isim vermeyeceğim bazı araştırmacı yazarlar. Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu için yakın arkadaşıyız. Beraber yürüdük yolda. Nidaları atıyorlar ama kalıbına bakmışlar. Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun ruhunu anlamamışlar. Onlar kalıbını sevmişler. Kalıbına bakıp kalıbını sevmişler. Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu için demokrattı, laikti diye böyle söylemler içerisine girmişler. Bu araştırmacı yazarlar kopyala yapıştır yazarlardır. Kopyala kütüphanelerden alırlar, kopyalarlar, yapıştırırlar. Büyük büyük kitapları bastırırlar. Hepsi kopyala yapıştırdır. Ve öylece araştırmacı yazar olurlar. Siz de olursunuz aslında. Biraz uğraşsanız araştırmacı yazar da olursunuz. Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu ne demokrattı ne laikti. Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu ilahi kelimetullah için nizam alem ülkücüsüydü. O gün için nizam alem ülkücüsüydü. Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu bugün itibariyle, bugün de o söylemin ötesinde aynı söylem aslında nizam alem yeni dünya düzenidir. Yeni dünya düzenini küreselciler kullandığı için biz farklı bir dil, farklı bir uslup, farklı bir fikir ortaya koyarak ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsü diyoruz. Muhsin Yazıcıoğlu'nun ruhunu anlayamamışlar. Bir insan, bir Müslüman, bir Türk hem ilahi kelimetullah için deyip nizam alem diyecek ya da ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsü diyecek, ben demokratım diyecek, ben laikim diyecek. Asla olamaz yani. İlahi kelimetullah için diyen bir Müslüman demokrat olamaz. Laik de olamaz. Türk de olamaz. Niye Türk de olamaz? Ya Yunan'ın yasası, Yunan'ın çıkardığı bir demokrasi Yunanistan'dan çıkmıştır. Atina'nın diğer ismi demokrasidir. Araştırın bakın. Yani bir Türk nasıl Atinacı olabilir? Olabilir mi Atinacı? Demokrasinin diğer adı Atina'dır. Yani bizim adalet sistemimiz yok da biz adaletsizlik de Türk töresiz de örfü yok da töresi yok da yasası yok da Atina'nın demokrasisine mi kaldık yani? Pekala laiklik nedir? Laiklik de kendilerini istedikleri gibi kendi dinlerini yaşayıp başka ülkelere de zoraki dayatarak zoraki kendilerine göre inançlarını dejenere etmektir. Bozmaya çalışmaktır. Bir Türk ne demokrat olabilir ne laik olabilir. Demokrasi Batı'nın kendisini koruyabilmek için, Başka ülkelere, batının dışındaki ülkelere kendini koruyabilmek için kullandığı bir kalkandır. Demokrasi Türk milletine uydurulmuş, giydirilmiş eski püskü bir elbisedir. Demokrasi nerede uygulandıysa orada zulüm olmuştur. Demokrasi götüreceğiz diye gittikleri ülkelerde kan ve gözyaşı olmuştur. Bir Türk asla ilahi kelimetullah için diyorsa, ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülkücüsüyüm diyorsa ne demokrattır ne laiktir. Muhsin Yazıcıoğlu da zaten ne dedi? Benim davam ilahi kelimetullah için nizam-ı alem dedi. Pekala biz ne diyoruz? Biz de diyoruz ki ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsü diyoruz. Çünkü nizam alem bugün dünya da bunu kullanıyor. Dünya da bu söylemin içerisinde yeni dünya düzeni diyor. Biz de aynı söylemi söyleyemezdik. Bizden olanı çaldılar ama yeni dünya düzeni derken de aslında yeni dünya düzensizliği ortaya sunmaya çalıştılar. İlahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsünün ülkücülerinin kavgası bu yeni dünya düzensizliğine karşıdır. Bu dünyanın, yeni dünya kurulacak olan dünyanın sistemine, düzenine karşıdır. Bu vurguncu, talancı, soyguncu, yalancı, aldatmacı düzene karşıdır. Muhsin Yazıcıoğlu'nun kalıbına bakmayın. Kalıbına bakarsanız yanılırsınız. Kalıbına bakanlar Muhsin Yazıcıoğlu'yu anlayamamıştır. Muhsin Yazıcıoğlu'nun ruhu ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsüdür. Yani o günkü ismiyle ilahi kelimetullah için nizam alemdir. Bugünkü ismiyle ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsüdür. Saygılarımla.